Hadi 2026'dan önce mutlaka başlamanız gereken 7 yapay zeka iş ek işine bir bakalım. Yapay zeka trenini kaçırdığınızı mı düşünüyorsunuz? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Ama tam şu an için önünüzde inanılmaz bir fırsat var. Yalnız bu kapı hızla kapanıyor. Çünkü 2026'ya gelindiğinde bu alanlar tamamen dolmuş olacak. İşte 2025 avantajınız burada. İlk bölüm içerik üretimi. Müşteriler için yapay zekayla neler yapabiliriz? Hemen bakalım. İlk sırada yapay zeka ile metin yazarlığı var. Şirketler için kolayca blog yazıları hazırlayabilirsiniz. Kilit nokta şu. Hemen başlamak size büyük bir avantaj sağlayacak çünkü rekabet artıyor. Sırada yapay zeka ile video üretimi var. Özellikle markalar için kısa, yüzsüz videolar çok popüler. Bir de yapay zeka seslendirmeli mikro dersler var. Markalar bu kısa, eğitici videolara bayılıyor. Bu zaman çizelgesi durumu çok net özetliyor. 2025 avantajı kapmak için son şansınız. Gelelim ikinci bölüme, bilgi ürünleri. Yani bir kere yap, sonsuza dek sat modelleri. Mesela online kurs özetleri hazırlayıp satabilirsiniz. 12 slaytlık özet paketleri çok revaçta. Ama dikkat, büyük platformlar bu işi otomatikleştirmeden önce kendi kitlenizi kurmanız şart. Bir diğer altın madeni ise yapay zeka destekli şablon paketleri, özellikle iş ve üretkenlik alanında. Yine aynı kural geçerli, pazar dolup taşmadan kendi markanızı ve mağazanızı oluşturun. Ve son bölüm, otomasyon hizmetleri. Burada şirketlere doğrudan yüksek değerli çözümler sunuyorsunuz. Örneğin, küçük işletmeler için sosyal medya otomasyonu kurmak, günlük otomatik gönderi sistemleri gibi. Bu işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Kurulum başına alabileceğiniz potansiyel ücret. Bu, büyük ajanslar piyasaya girmeden önce serbest çalışanların kâr edebileceği harika bir alan. Bir de kişisel marka kitleri var, yapay zeka avatarları ve içeriklerle komple bir paket sunuyorsunuz. Peki tüm bunların sizin için anlamı ne? Özetle mesaj çok açık. İşte size 7 güçlü fırsat. Eğer şimdi başlarsanız hepsi de müthiş potansiyele sahip. Yapmanız gereken şey basit. Bu modellerden sadece birini seçin ve hemen harekete geçin. Zaman işliyor. Peki siz neyi inşa etmeyi seçeceksiniz?